Hello Witches Witches'lar, kanalıma ve kovana hoş geldiniz. Artık bütün bir seneyi geride bırakmış bulunuyoruz ve 2022 senesine geçiyoruz. İki sayısı baktığımız zaman aslında birazcık uğurlu bir rakam gibi gözüküyor. Umarım bizim için böyle olur. Bizim için böyle olur mu olmaz mı sorusunu netleştirmek için ise 2022 yılında sizleri neler bekliyor? Tarot kartları karar verecek ve serinin sonunda da size ufak bir sürprizim var. O yüzden videonun hepsini izlerseniz bu sürprizi de kaçırmamış olur ve yararlanmış olursunuz. Sizleri daha fazla bekletmeden 2022 yılında sizleri neler bekliyor bakalım, görelim. O zaman klasikleşmiş, epik olan bölümlerimizden bir tanesine geçiyoruz. Şimdi eğer daha önce beni izlediyseniz bilmeniz gereken bir şey var ki sizin için bir deste ayıracağım. Beni daha önceden izleyenler bilir. O yüzden bu güzel kartları karıştırıyorum önce. Fakat daha öncesinde ortamı arındırmak için kendi hazırladığım bu tütsüyü yakmak istiyorum. İçinde tarçın, limon ağacı yaprağı, defne yaprağı, çam ağacı yaprağı, papatya gibi farklı otlar var. Doğal tütsüler her zaman en yararlı olandır. O yüzden çubuk tütsü yerine böyle şeyler de tercih edebilirsiniz. Dipnot. Biraz arındırdıktan sonra mor bir örtü tercih ettim ve kristallerim var burada, doğal taşlarım. Mor örtü tercih etmemin nedeni ise kutsallığı, kutsal rehberliği ve bilgeliği temsil etmesi. Umarım bizim için de bu sene böyle olur. Ve bu güzel kartları da Region Collective'den bulabilirsiniz. İşbirliği falan değildir. Gerçekten güzel şeyler satıyor. Instagram'da Region Collective yazarsanız bulabilirsiniz. Kartları karıştırdım ve sizler için 3 desteye ayıracağım. Ayırdıktan sonra seçmeniz için şöyle 3 tane doğal taş temsili küçükten büyüğe doğru koyuyorum. Sizi kendine en çok çeken, enerjisini en yoğun hissettiğiniz desteği seçmenizi istiyorum şimdi. Eğer seçtiyseniz hangisinden başlayayım? <laughs> İlk olarak sitrin taşı olan şu baştaki desteden başlıyorum ve şunları şöyle bir kenara ayırıyorum. Bakalım 2022 yılında sizi neler bekliyor? Bu arada kartların da tam böyle koleksiyonluk kartlar. Şey çok güzel destesi. Aman aman neler var neler. Birazcık kötü başladık. <laughs> Çünkü <laughs> Direkt felaketlerle sonuçlanacak <laughs> kartlar çıkıyor. Birazcık başınız ağrıyarak girebilirsiniz 2022'ye, yeni yıla. Bir takım sorunlarla girebilirsiniz diyor. Bir takım sorumluluklarınız var diyor. O sorumluluklar diyor bu yılda devam edecek diyor. Bir takım hatalar yapılabilir. Bir şeyler için acele edilebilir diyor kartlar. Ama baktığımız zaman şimdi maddi anlamda da güzel şeyler çıkmaya başladı aslında. İki kartta da. Devamında şöyle söyleyeyim size. Ocak ayınız kötü başlıyor. Ocak ayında gerçekten sıkıntılarınız varsa o sıkıntılar devam edecek. Fakat Ocak ayından çıktıktan sonra Şubat ayı itibariyle yapılan hatalardan ders alınacağını ve daha sonrasında Nisan ayına kadar uzanan bir süreç var. Bu Nisan ayına kadar uzanan süreçte artık maddi anlamda bir şeyler toplanıyor diyor. Maddi anlamda ufak tefek sıkıntılar çözülüyor diyor ve başarılarınız var zaten Nisan ayını gösteren. O yüzden Nisan ayına kadar dişinizi sıkın. Maddi harcamalara dikkat edilmeli diyor kartlar. Çünkü bu maddi harcamalar ve maddi anlamdaki konular Nisan ayına kadar sürecek olan zarf içerisinde evle ilgili de ya da bulunduğunuz konum, iş konumu, ev konumuyla alakalı sıkıntıları beraberinde getirebilir diyor. Çok dikkatli olunması lazım. Nisan ayına kadar sıkıntılarınız var. Maddi anlamda gerçekten uğraşacaksınız. Ama Nisan ayından sonra rahatsınız. Aşk anlamında bir şeyler çıkmadı. Fakat arkadaşlık ilişkileriyle alakalı bir takım bozulmalar yaşanılabilir diyor. Nisan ayına kadar sürecek olan süreçte. Yakın arkadaşlarla kavga edilebilir, yolların ayrımı olabilir ve tartışmalar çıkabilir diyor. Bu tartışmalar duygusal nedenlerden ötürü de olabilir bu arada. Aşk ilişkileriyle bağlantılı arkadaşlık ilişkileriniz varsa bu ilişkilerle ilgili de sıkıntılar olabilir diyor. Dikkat edin. Ama şans kartınız var. <laughs> Aman çok kötü kart çıktı. <laughs> Arkadaşlar Mayıs ayına dikkat. Mayıs, Haziran. Bu aylarda aldatılma, terk edilme gibi olaylar yoğunluk gösteriyor. Felaket gösteriyor, felaket. Mayıs, Haziran ayları çok dikkat edilmesi gereken bir dönem aşk ilişkileri konusunda. Çünkü gerçekten üzülebilirsiniz. Farklı kişiler hortlayabilir. Üçüncü bir kişi, aldatılma, terk edilme, Bir ilişkinin aniden bitişi gibi durumlar yaşanabilir. Ama evlilik hazırlığında olan varsa ya da evlilikle ilgili hani ilişkisi böyle 2 yıldan uzun süre olanlar için diyorum. Ciddi olanlar için diyorum. Hani ayrılmayacakları kesin olan ilişkiler için diyorum. Evlilik hazırlığında olan varsa nişanlısı falan filan Mayıs ayında güzel haberler alıyor. Evlilik sürecinin başlayacağını, bu konuyla ilgili gelişmelerin hızlanacağını gösteriyor kartlar. Dişil enerji yoğunlukta ve bu dönemde baktığımızda Mayıs ayında. Mayıs-Haziran demiştik. Ondan sonraki süreçte birazcık iç sorgulama başlıyor arkadaşlar. İçsel durumlarla alakalı, işin içinden çıkamadığınız problemler varsa, hayat süreciyle ilgili tamamlamanız gereken şeyler varsa, bunun artık bir içsel rehberliğe dönüştüğünü ve içsel rehberlikten sonrasında mahkeme kartıyla beraber artık mantığın dışına çıkıp sezgisel ve duygusal kararlar verileceğini gösteriyor kartlar. Bir geçiş dönemini gösteriyor yani. Temmuz-Ağustos diyebiliriz. Temmuz-Ağustos ayından sonra çünkü aile içinde de çevresel faktörlerle de yaşayacağınız duygusal olaylar sizi birazcık içsel sorgulamaya itip gelecekte ne yapabilirim artık ya da bir şeyler yapmam gerek düşüncesine itip bu yolda aslında olumlu kararlar vermenizi ve düzgün kararlar vermenizi oluşturacak diyor. Böyle bir süreci oluşturacak diyor. Ama ondan sonrasında da zaten bakın maddi anlamda güzel şeyler çıktı. Eylül-Ekim ayları sizin için iyi olabilir. Maddi anlamda toparlanamayacak kişiler için toparlanmayı temsil edebilir. Çünkü yeni kararlar alınıyor, yeni güzel haberler geliyor diyor. Güneş kartımız da var, yanında ay kartı da var. Duygusal anlamda çelişkiler çok fazla yaşanacak bu sene sizin için ya. Çok üzgünüm. Duygusal anlamda bir şeylerden <laughs> kurtulamıyorsunuz. O çelişkilerinizden kurtulamıyorsunuz. Ama hem güzel haberler geliyor diyor Eylül-Ekim ayında. Bununla beraber geçmişi de geride bırakamadığınız, bu sene içinde yaşadıklarınızla alakalı, kötü deneyimlerle alakalı şeyleri geride bırakamadığınız bir süreci de temsil ediyor. Çünkü dediğim gibi duygusal olarak inişli çıkışlı bir dönem. Hem aldatılmaları olacak, evlilik aşamasındakiler için evlilik olacak. Ama flört dönemi, sevgililik dönemlerinde olanlar varsa aldatılma, üçüncü bir kişi, böyle inişli çıkışlı ilişkiler çok zorlu bir süreç. En son olarak ermiş kartıyla beraber ölüm kartımız ve değnek üçlümüz çıktı. Bu da baktığımız zaman geleceğe yönelik hazırlıkta artık 2023'e girerken güzel bir başlangıç olacağını gösteriyor aslında. Ölüm kartı bir şeylerin bitişi, yeni bir şeylerin başlangıcı anlamına gelir. Ermiş kartı ise artık o ruhsal rehberliğin bir üst seviyeye taşındığı, yani Düşüncelerinle alakalı artık mantıklı şeyler düşünebildiğin, sezgilerini mantıklı bir şekilde kullanabildiğin ve geleceğe yönelik planlarının da bu şekilde iyi derecede olacağını gösteriyor. Yani güzel bir finalle 2022'yi bitireceksiniz. Ama başlangıç biraz sıkıntılı. Pembe kuvars seçenlere gelelim. Yani şu pembe taşı seçtiyseniz sizin tarotunuza bakıyorum şu anda. <laughs> Bu sene direkt girişte zaten mantıksal hareketlerle, fakat geçmişteki yüklerin yine tabii ki de özellikle duygularla ilgili durumlarda bir takım ağırlıkları taşıyarak bu sene giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve depresyon dönemini gösteriyor birazcık. O duygusal ilişkilerinizde yoğunluk varsa, sıkıntılar varsa o bir süre daha devam edecek. Üzüntülü bir haber vermek zorundayım. Ama sonra güzel bir haberle geliyorum size. Acaba ne? <laughs> Çok güzel bir haber değil ama Nisan ayına kadar olan sürecek olan bir süreçte diyor, hayatınıza yeni insanlar girebilir. Yeni aşklarla tanışabilirsiniz hayatında birisi olmayanlar için. Hayatında birisi olanlar için ise ilişkiniz bir üst seviyeye, üst boyuta çıkabilir diyor. Küs olduğunuz kişiler varsa barışabilirsiniz diyor. Geçmişteki küslükler bitebilir diyor. Baktığımızda güzel. Ondan sonraki süreçte zaten dediğim gibi Nisan ayına kadar, böyle Mart, hatta Mart-Nisan ayına kadar sıkıntılı bir süreciniz var. Bu zamana kadar sabredin. Ocak, Şubat ayında maddi anlamda bir takım birikimlerin artık yapılmaya başladığını, maddi anlamda bir hedefe ulaşılmaya çalışıldığını gösteriyor kartlar. Yani bu Mart ayına kadar, Mart-Nisan ayına kadar maddi ve duygusal, sezgisel konularda birazcık mücadele vereceksiniz. Ama Mart-Nisan ayındaysa ilişkiler anlamında güzel şeylerin sizi beklediğini söyleyebilirim. Bundan sonraki süreçte ise Nisan, Mayıs, Haziran dönemlerini temsil eden kartlara bakıyorum. Gerçekten yoğun duygularla ve bir takım planların artık başarılması üzerine ileriye yönelik hareketler yapıldığı gözüküyor. Bu hem duygusal ilişkiler olsun, hem maddi anlamda bir takım gelişmeler olsun, atılımlar olsun. Bunların sonuç vereceğini iş konusunda ya da genel hayatta Mayıs-Haziran dönemlerinde kesinlikle maddi, gereksiz maddi harcamalardan kaçınılması gerektiğini gösteriyor kartlar. Çünkü bu durum ileriki süreçleri de olumsuz etkileyebilir.
Şeytan kartımız da var çünkü. Duygusal ilişkilerde ise geçmişten birileri gelebilir diyor, huzurunuzu bozabilir diyor. Bu döneme dikkat edin. Haziran-Temmuz ayı da yine ilişkilerle alakalı aslında sınanacağınız bir dönemi temsil ediyor. Haziran-Temmuz'da eğer ilişkiniz varsa gerçekten <laughs> sınanacaksınız. Çünkü geçmişteki kişiler böyle sizi bir yoklayacak, merhaba diyecek, orada mısın, ne yapıyorsun, İlişkin var mı, şu an ne giyiyorsun falan gibi böyle rahatsız edici bir şekilde, kafanızı karıştıracak bir şekilde geri dönecek. Huzurunuzu bozacak. Siz tam böyle düzeninizi oturtmuşken, aklınızdaki bir şeyleri açıklığa kavuşturmuşken bir anda gelip sizin bütün huzurunuzu bozuyor arkadaşlar. Bunu yaptırmayın ve önlemini alın bence. <laughs> Temmuz-Ağustos ayından sonraki süreçlerde, yani bu aylar ve bundan sonraki süreçlerde ise maddi anlamda artık rahata kavuşacağınız, ileriye yönelik hedefler varsa, iş anlamında girişim yapmak istediğiniz ya da beklediğiniz bir kariyer planı varsa bunların gerçekleşeceğini ve bu dönemden sonraki süreçte de kesinlikle maddi anlamda iyileşmeye doğru gidilen bir dönemi temsil ediyor. Kariyerle ilgili bu sene bu desteği seçenler gerçekten güzel şeyler yaşayacaklar. Ama aşk anlamında çetrefilli, hepimizin çetrefilli, bu da çetrefilli. Geçmişten gelen kişilere özellikle dikkat. Kendi yapmak istediğiniz bir iş kurma ya da iş sahibi olma gibi düşünceleriniz varsa bu sene sizin yılınız bu arada. Kendi yeteneklerinizle beraber, çünkü maddi gelir elde etme potansiyeliniz çok çok yüksek. Ve bunun için bu dönemin şanslı bir dönem olduğunu net bir şekilde gösteriyor kartlar. Aile içi ilişkilerde bir sorun görmüyorum. Aile içi ilişkilerde eğer bozulma varsa ya da bozulmaya yönelik durumlar varsa bunun düzeleceğini kesinlikle gösteriyor kartlar bu arada. Geçelim üçüncü desteğe. Üçüncü destemizde kristal kuvars seçen kişiler içindi. Bakalım sizi bu sene neler bekliyor. Bu karttan niyeyse birazcık daha fazla <laughs> umutluyum gibi. Karışık, kaotik şeyler çıktı biraz ama demeye kalmadan niye böyle kötü kartlar çıkıyor her defasında? İlk iki destede de böyle geçmişten gelen yüklerle beraber bir yıla giriş yapıldığı gözüküyor. Ama tabii ki TC simülasyonunda mümkün mü güzel bir yıla güzel bir şekilde girmek? Değil. Dolayısıyla her destede maalesef ki geçmişten gelen yüklerle beraber bu seneye giriş yapacağınız gözüküyor. Üçünde de, <laughs> sizde de öyle. Hatta şöyle ki önümüzdeki aylarda Aralık, Ocak aylarında bir takım seçimler yapmak zorunda kalacağınıza dair işaretler var. Bir takım sorumluluklar alarak giriyorsunuz bu seneye. Ama o sorumlulukların sonucunda gerçekten ileriye yönelik güzel şeylerin oluşacağını net bir şekilde söyleyebilirim.
Seçimler var. Bu seçimler sizin isteğiniz dışında aslında vermek olduğunuz kararlarla alakalı diyebilirim biraz. İsteseniz de istemeseniz de bir yola gireceğiniz, bu yolun sonunda da işle alakalı daha çok düşünüyorum bunu, kariyer alanında devam edeceğiniz yolda devam etmek zorunda olduğunuzu <laughs> yani istemsiz çalışıyorsanız maalesef ki bu sene o istemsiz çalıştığınız yerden çıkamayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani en azından Mayıs ayı sürecine kadar böyle. Mart, Nisan ayı için çünkü devam eden bir süreç gözüküyor iş için. Aşk için ise yine geçmişteki yüklerle beraber geliyorsunuz. Hemen sizi bulacak bir ilişki olmadığını söyleyebilirim. Ama bakalım ileride sizi ne bekliyor? Bu destede eril enerji çok fazla, erkek enerjisi çok fazla. Bu da demek oluyor ki aslında mantık çerçevesi içerisinde mantıkla beraber devam edecek bir seneyi gösteriyor. Vereceğiniz kararlar duygusal kararlar değil, daha çok mantıksal kararlar. Mantıkla düşünülen, enine boyuna düşünülen kararlarla bu seneyi geçireceksiniz. Ve taşınma planı olan varsa, rotasyon iş yeriyle alakalı ya da yolculuk planı olan varsa bu sene kesinlikle Haziran ayına kadar gerçekleştireceğini, bu yolculuğun olacağını ya da bu taşınma planı oluşacağını söyleyebilirim. Hayatında sevgilisi olmayanlar için ise Mayıs ayına dikkat edin. Çünkü Mayıs ayı sizin için tam da böyle tanışma sürecinin başlayacağı, ilişkiler için olumlu olacağını gösteren, enerjinin yüksek olacağını gösteren kartı, desteği gösteriyor. Ve arkadaşlarınızla bir şey kutlayacaksınız. Bu sene önemli bir gelişme var. Haziran ayına doğru, Haziran-Temmuz ayı gibi daha doğrusu bir şeyler kutlanacak kalabalık bir şekilde. Ve bu kutlama hem sizi o şu anki bulunduğunuz kötü moddan, yani üstünüzdeki o kara bulutları atacak diyor bir yandan. Bir yandan da diyor bazıları için geleceğin şekillenmesinde rol oynayacak diyor. Belki orada birileriyle tanışacaksınız. Belki de okulunuz zaferle sonuçlanacak, iyi sonuçlanacak, güzel bitecek. Yani bu kutlama, bu toplanma olayı neyse tamamen güzel şeylere yorabiliriz. Zaferle sonuçlanacak bir şeyi temsil ediyor. Ve size şunu söyleyeyim. Temmuz-Ağustos ayları içerisinde yine bir seçim yapmak zorunda kalacağınızı ama bu seçimin artık sizi iyi bir yola doğru sokacağını, yani Şöyle söyleyeyim, bir seçenek yapmak zorundasınız ama bu seçenek ne olursa olsun, hangi yola girerseniz girin, neyi tercih ederseniz edin, sizin için olumlu olacağını, özellikle duygusal anlamda bu konuda kafasında soru işareti <laughs> olanlar varsa bunun yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani geçmişi geride bırakmanız gerek bir anlamda. Eğitim hayatı için, iş hayatı için ise gene aynı şekilde girmek istediğiniz bir yol varsa ya da bırakmak istediğiniz işiniz varsa, bir teklif varsa bununla ilgili olumlu şeyler yaşanabilir diyor. O önünüze gelen teklifi değerlendirin diyor Temmuz-Ağustos ayları içinde. Ve eğitim hayatı için ise neyi seçerseniz seçin diyor. Doğru yolda karşılaşacaksınız diyor. Sizi güzel şeyler bulacak diyor. Kavgalarınız var insanlarla ya da akraba ilişkileri de olabilir bu. Ama bir takım insanlarla Eylül-Ekim ayında gösteren, yani Temmuz'un, Ağustos'un sonları artık aslında insan ilişkileriyle alakalı bir takım problemler yaşayacağınızı gösteriyor kartlar. Ve bir takım kavgalar, tartışmalar, fikir ayrılıkları olabilir ve bunun sonucunda diyor ruhsal olarak aslında birazcık yıkılabilirsiniz. Ama bu sizin için farklı bir kapı açacak. Farklı bir şeyin, bir dönemin başlangıcını da temsil ediyor bu kavga, tartışma. İçsel anlamda da olabilir bu. İçsel anlamda sorguladığınız şeylerin sonucuna varamayıp artık bir başlangıç yapmak istediğinizde karar verebilirsiniz diyor. O yılın sonlarına doğru zengin oluyorsunuz. Hadi bakalım. Çünkü artık bu yılın sonunda maddi anlamda sizi tamamen güzel şeylerin beklediğini, aileden de beklenen bir para varsa ya da miras gibi bir takım şeyler varsa bunların da olumlu sonuçlanacağını gösteriyor kartlar. En son çıkan kartımız ise büyücü kartı. Yine baktığımız zaman gerçekten bu senenin kapanışı da sizin için güzel olacak. Çünkü bu sene o olumsuz duyguları artık olumluya çevirmenin yöntemini bulup ileriye yönelik olan gelecekle alakalı planlarınızda aşk ilişkisi olsun, iş, para, bununla alakalı durumları bir netliğe kavuşturacağınız ve mantıklı kararlar vereceğiniz ve size uzanacak olan yardımcı bir eli de gösteriyor aslında. Şimdi size bir sürprizim var demiştim. Bu sürprizimi de size vermek istiyorum, göstermek istiyorum. Ek olarak, sürpriz olarak <laughs> size içinizden bir soru sormanızı, yaklaşık 5 saniye beklemenizi isteyeceğim. Ve melek kartlarımızdan, yardımcı melek, koruyucu melek kartlarımızdan bir cevap vermesini isteyeceğiz. Yani soracağınız sorunun cevabını bu yardımcı koruyucu melek kartlarımız belki de size cevap olarak verecektir. O yüzden şimdi içinizden, aklınızdan gelecekle alakalı değil bu arada.
Onu söyleyeyim. Sen mesela bu işi yapmam, kariyerimle alakalı verdiğim karar benim için doğru mu? Ya da şu anki sevgilim beni seviyor mu? Ya da hoşlandığım çocuğun benim hakkımdaki düşüncesi ne? Geleceğe yönelik değil, daha çok hani bir arkadaşına sormak için böyle bir rehberlik almak istersin ya. Bunun gibi bir soru sormanız gerekiyor. Çünkü melek kartları gelecekle ilgili soruları cevaplamaz. Eğer anladıysanız, istiyorsanız videoyu durdurun, sorunuzu düşünün ve sorun. Ondan sonrasında seçtiğiniz kartın cevabına bakın. Başlıyoruz. Eğer sorduysanız bu kartı seçenler için bakalım kart ne diyor? Diyor ki güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Sorusunu sorup ikinci kartı seçenler için koruyucu meleklerin cevabı neymiş bakalım. Nefes al diyor. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak ve ışılda. Yani bunun için aslında bu güzel bir mesaj ve gerçekten nefes almanızı söylüyor. Şu an için bu kartı seçenler burnundan derin bir nefes alsın ve ağzından o kötü enerjiyi attığını, dışarıya doğru böyle siyah bir bulut üflediğini düşünsün. Üçüncü kartı seçenler, sorusunu sorup üçüncü kartı seçenler için koruyucu meleklerin cevabı doğaya dön diyor. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Bu durumda gerçekten bir ağaca sarılmak, hayvanlarla konuşmak, çimlerde yürümek, doğayla ilgili yapabileceğiniz her şey aslında bu süreçte size yardımcı olacak ve belki de size bir cevap verecek diyor. Ben koruyucu meleklerin gücüne ve onların rehberliğine gerçekten çok güveniyorum. Ve dedikleri her şeyi uygularsanız, onların verdiği mesajı gerçekten alırsanız hayatınızda çok güzel tesadüfler sunabilir. Evet witches bitches'lar, bir videonun daha <laughs> sonuna geldik. Bakalım 2022 yılı için sizi neler bekliyor. Umarım güzel şeylerle karşılaşırsınız hepiniz ve ben, aşkla ilgili, işle ilgili. Umarım bu sene gerçekten o geçmişteki her şeyi artık atlatırız ve güzel şeyler bizi bekler. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, <laughs> beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize şimdiden iyi yıllar, iyi seneler diliyorum. Hepinizi sevgiyle ve ışıkla kucaklıyor ve selamlıyorum. Bay bay. <laughs>